bin sekiz yüz kırk birden sonra, yani Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki mutlak egemenliğini, hakimiyetini kaybetmesinden sonra Osmanlı Devleti iç politikaya kapanacağım diye düşünürken Avrupa'da göçmenler, mülteciler sorunu yaşanır. Avusturya ne yapar? Macaristan'daki e, Macar milliyetçilerini katletmeye başlayınca Macar milliyetçileri Osmanlı'ya sığınır. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Osmanlı Devleti de bu milliyetçileri koruyacağını, vermeyeceğini, gerekirse savaşı göze alacağını söyler. Tabi bu Avrupa kamuoyunda Osmanlı'nın e, lehine bir durum oluşturur. Çünkü Osmanlı mazlumları korumaktadır. Avusturya'da Osmanlı Devleti ile savaşı göze alamaz. Çünkü Avrupa devletleri ne yapacaktır? Osmanlı Devleti'nin yanında yer alacaktır. Ee, ve mülteciler sorunu tatlı bir şekilde çözülür. Mülteciler tekrar Macaristan'a döner. Ama Osmanlı Devleti Avrupa kamuoyunda çok iyi bir imaj yapmıştır. Yıl bin sekiz yüz elli üç olunca, yıl bin sekiz yüz elli üç olunca Rusya'nın başında Nikola isimli bir çar vardır ve Çar Nikola İngiltere'ye Osmanlı Devleti'ni yok etmeyi ve yerine bir devlet, Grek devleti kurmayı teklif edecektir. Ancak İngiltere Nikola'nın bu teklifini kabul etmeyecektir. Çünkü Osmanlı'nın toprak bütünlüğünün korunması İngiltere açısından çok önemlidir. Neden? Çünkü bu bölgeler İngiltere için Hindistan yoluna gitmesi açısından, Hindistan'daki sömürge yolları açısından çok önemlidir ve İngiltere burada güçlü bir devleti istememektedir. Kendisi almaya kalksa diğer devletlerin müsaade etmeyeceğini de bilmektedir. Dolayısıyla güçlü bir devlet yerine zayıf bir Osmanlı Devleti'nin bölgedeki varlığını kendi menfaatleri açısından yararlı görmektedir. İngiltere Rusya'nın bu teklifini kabul etmeyince Rusya bin sekiz yüz elli üç yılında Çar Nikola Mençikov isimli bir yeğenini İstanbul'a gönderecektir. Mençikov e, Abdülmecit'le, Padişah Abdülmecit'le görüşecektir ve ondan Hünkar İskelesi Antlaşması'nın yinelenmesini, işte e, Kudüs'te Ortodoks Hristiyanlara çok geniş haklar verilmesini, öyle ki Müslümanlardan bile daha geniş haklara sahip olmasını e, teklif edecektir ve bu tekliflerin kabul olmaması durumunda ise Rusya'nın savaş ilan edeceğini bildirecektir. Abdülmecit bu tekliflerin hiçbirini kabul etmez. Hünkar İskelesi Antlaşması'nın yenilenmesini kabul etmez ve Kudüs'e Kudüs'te e, Ortodoks Hristiyanlara herhangi bir hak vermeyeceğini ilan eder ve Mençikov ülkesine dönünce Rusya bunu bir savaş sebebi olarak kabul eder ve Osmanlı Devleti'ne savaş açar. Silistre'de, şu bölgede, Romanya'nın kuzeyinde Silistre'de Osmanlı kuvvetleri kendinden kat kat üstün Rus kuvvetlerini yenilgiye uğratınca e, zaten bin sekiz yüz kırk sekiz mülteciler e, mülteciler sorunundan dolayı Avrupa'da imajını düzeltmiş bir Osmanlı Devleti bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla azınlıklara haklar vermiş bir Osmanlı Devleti Avrupa devletleri tarafından sevilmeye başlamıştır. Rusya'nın bölgeye varlığı, bölgeye hakim olması, Osmanlı Devleti'ni yıkması Avrupa devletlerince de hoş karşılanmamıştır ve İngiltere, Fransa, Avusturya, Prusya, geleceğin Almanya Devleti ve geleceğin İtalya'sı olan Piemonte Devleti Osmanlı Devleti'nin yanında Rusya'ya karşı savaşa gireceklerdir. Bu devletlerin savaşa girmesiyle çok kısa bir sürede Osmanlı Devleti Rus kuvvetlerini yenilgiye uğratacaktır. Ee, bizim Sinop'ta bu arada Rusya donanmamızı yakmıştır. bin sekiz yüz elli dört yılında deniz kuvvetlerimiz yok denecek kadar azdır. Bu devletlerin yardımıyla Karadeniz'de Osmanlı Devleti yıllar sonra ilk kez Kırım'ın Sivastopol limanına çıkarma yapacaktır. Kırım'ın Sivastopol limanına çıkarma yapması, Osmanlı kuvvetlerinin Kırım'da ilerlemeye başlaması Rusya'yı savaşı bitirmeye, barış istemeye, istemek zorunda bırakacaktır. Tabi Rusya barış isteyince bin sekiz yüz elli altı yılında Fransa'nın Paris kentinde bir konferans toplanacaktır. Paris Barış Konferansı. Bu konferansta denilecektir ki Osmanlı Devleti bir Avrupa devletidir ve toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altındadır. Bu şu anlama gelmektedir. Osmanlı Avrupa devletlerinin garantisi altına girerek varlığını bir süre daha devam ettirmiştir. Ama Osmanlı topraklarını koruyamadığını, başkalarının kendisi korununu koruması gerektiğini resmen Paris Barış Konferansı'yla kabul etmiş olmaktaydı Paris Barış Konferansı'nda. Şimdi en önemli maddesi Paris Barış Konferansı'nın deniyor ki burada Karadeniz'de hiçbir donanma veya savaş gemisi bulunmayacak. Karadeniz tamamen tarafsız bir bölge haline gelecek. Bu madde çok önemlidir. Biz tarihçiler bu maddeye bakarak diyoruz ki Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'nı kazanmasına rağmen bu maddeyle Osmanlı Devleti'ne yenik devlet muamelesi yapılmıştır. Neden? Çünkü savaştan önce Karadeniz'de donanma bulundurabilen Osmanlı Devleti bu savaştan sonra galip gelmesine rağmen donanma bulundurma hakkını maalesef kaybetmiştir. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ne Yenik devlet muamelesi yapılmıştır. Burada çok önemli iki tane ayrıntı var. Biraz sonra tahtada yazdıracağım size ama bunu da bilin. Osmanlı Devleti ilk dış borcu Abdülmecit zamanında Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den almıştır. İlk dış borç bu savaştan dolayı İngiltere'den alınmıştır. Bu önemli bir ayrıntı. İkinci ayrıntı da şudur. Paris Barış Konferansı'nda Avrupa devletlerinin Rusya'ya karşı Osmanlı'yı desteklemesi için bin sekiz yüz elli altı yılında Islahat Fermanı ilan edilmiştir. Bunu da zaten biliyorsunuz. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli altı yılındaki Paris Barış Konferansı'ndan sonra kendi kabuğuna çekilmek isteyecektir. Ama Avrupa'da çok önemli iki tane hadise gerçekleşecektir. Bunların birincisi bin sekiz yüz yetmiş yılında İtalya kurulacaktır. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında ise Almanya siyasi birliğini tamamlayarak Avrupa kamuoyunda ben de varım diyecektir. Ve bir anda dünyayı ne yapacaklardır? Parsellemeye, sömürgeleştirmeye başlayacaklardır. Almanya ile İngiltere arasında çok ciddi bir rekabet başlayacaktır. Birinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyulmaya başlayacaktır. Dünya dört bir taraftan parsellenince Rusya yıl bin sekiz yüz yetmiş beş yani Par- Paris Barış Konferansı'ndan yirmi yıl sonra İngiltere'ye diyecektir ki ben Paris Barış Konferansı'nın Karadeniz'de donanma bulundurulmayacak maddesini tanımıyorum ve burada ne yapıyorum? Donanmamı bulunduruyorum diyecektir. İngiltere'de Rusya'nın bu teklifini kabul edecektir. Neden? Çünkü Almanya güçlenmiştir. Almanya Osmanlı Devleti üzerinde hak sahibi olmaya başlamıştır, hakimiyetini arttırmıştır ve bölgenin Almanya'nın güdümüne girmesi İngiltere'yi rahatsız etmektedir. Dolayısıyla İngiltere politika değişikliğine gidecektir. Eskiden Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü savunan İngiltere artık Osmanlı'nın yıkılmasını yerine küçük küçük uydu devletler kurulması politikasını benimseyecektir. Yani burada güçlü bir Almanya yerine Mısır olsun, Suriye olsun, Lübnan olsun, Osmanlı yerine Mısır olsun, Suriye olsun, Lübnan olsun, Ürdün olsun, Umman olsun, Irak olsun, Suudi Arabistan olsun, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan, Balkanlarda küçücük küçücük Sırbistan, Karadağ, Romanya, Arnavutluk gibi devletler olsun ki İngiltere ben burayı yönetebileyim düşüncesine kapılacaktır. Yani Almanya'nın güdümünde olan bir Osmanlı yerine İngiltere'nin güdümünde küçük küçük devletler olmasını savunacaktır. Hatta bazı tarihçiler bu politikanın hala günümüzde bile devam ettiğini ileri sürmektedirler. İşte Rusya Karadeniz'de donanma bulundurma hakkını elde edince buradan gelen bir özgüvenle Balkanlara girecektir. Ordularıyla değil, aydınlarıyla, fikirleriyle girecektir ve Balkanlarda kendisine bağlı olan e, azınlıklar vardır. Mesela Sırbistan Slav kökenlidir, Karadağ Slav kökenlidir, Romanya Slav kökenlidir, Bulgaristan Slav kökenlidir, ya daha doğrusu Türktür ama Slavlaşmıştır. Yani Balkanlarda Rusya lehine ayaklanmalar çıkacaktır. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Balkanlarda büyük olaylar patlak verince Osmanlı Devleti bütün ordularını Balkanlara sevk edecektir ve bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Balkan bunalımı dediğimiz isyanları sona erdirecektir. Sona erdirecektir ama İngiltere fırsatını yakalamıştır. Rusya da zaten kendinden taraftır. Bütün büyük devletlerin bir araya gelmesiyle İstanbul'da bir konferans toplanacaktır. Adı İstanbul Konferansı. Konferansın gündemi Balkanlar. Balkanları görüşeceğiz. Biz de bu arada hatırlarsanız ne yaparız? Konferansta Osmanlı'nın aleyhine kararlar alınmasını engellemek için meşrutiyeti ilan edeceğizdir hatırlarsanız. Tabii arkadaşlar konferans birinci meşrutiyeti ilan etmemizi falan çok da önemsemez. Abdülhamit'in kanunu esasisini, anayasayı çok da önemsemez ve konferans sonunda denir ki Sırbistan'a, Karadağ, Romanya'ya, Bulgaristan'a hemen hemen bütün devletlere özerklik vereceksiniz. Sırbistan'a ise bağımsızlık vereceksiniz teklifinde bulunurlar. Bizim Meclis-i Mebusan'da azınlık kökenli milletvekillerimiz de dahil, hatta onlar başta olmak üzere bütün Meclis-i Mebusan kesinlikle İstanbul Konferansı kararlarının kabul edilmeyeceğini, gerekirse savaşalım, e, savaşmanın erdem olduğu kararını alacaktır. Yani meclis, özellikle de azınlık milletvekilleri savaş tamtamları çalacaktır. Hatta ikinci Abdülhamit bu savaş çığırtkanlığından dolayı içerideki azınlık milletvekillerinin Ruslarla iş yaptığının, dolayısıyla ihanet içerisinde olduğunu düşünecektir, tespit edecektir ve Meclis-i Mebusan'ı buradaki tavırlarından dolayı savaş sırasında Rus-Osmanlı-Rus savaşını bahane ederek ne yapacaktır? Tatile gönderecektir. Rusya İstanbul Konferansı kararlarının kabul edilmemesi üzerine Osmanlı Devleti'ne savaş açacaktır. Meşhur doksan üç Harbi, yani bin iki yüz doksan üç yılında Hicri başlayan bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı başlayacaktır. Ruslar iki koldan, hem batıdan hem de doğudan Osmanlı topraklarına gireceklerdir. Doğuda Erzurum'a kadar ilerleyeceklerdir. Erzurum'da Rusları Nene Hatun Aziziye tabyasında durduracaktır. Batı'da ise Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa beş ay boyunca Ruslarla amansız mücadele etmesine rağmen sonuçta başarılı olamayacaktır. Çünkü destek yoktur, çünkü silah yoktur, çünkü yiyecek yoktur, çünkü ilaç yoktur ve sonuç itibariyle Plevne maalesef düşecektir. Plevne düşünce Ruslar ta Yalova'ya kadar, pardon Çatalca'ya kadar geleceklerdir. Yeşilköy'e kadar gelince Rusya ile Osmanlı Devleti arasında Ayastefanos yani Yeşilköy Anlaşması imzalanacaktır. Bu anlaşmanın maddeleri biraz sonra tahtada göreceğiz. Çok sert olunca, çok ağır olunca Osmanlı Devleti İngiltere'ye yanaşacaktır. Diyecektir ki ey İngiltere, ne olur bu Ayastefanos Anlaşması'nı iptal ettir. İngiltere'de Kıbrıs'ın kendisine verilmesi şartıyla bu anlaşmayı iptal ettireceğini söyler. Kıbrıs'ı veririz, Berlin Anlaşması'nı imzalarız. Ama öyle bakın ki Berlin Anlaşması Ayastefanos Anlaşması'ndan daha ağır şartlar taşıyacaktır. Berlin Anlaşması'ndan sonra ikinci. Abdülhamit Meclisi de tatil ettiği için devri istibdat başlayacaktır. Mısır bu devirde yani bin sekiz yüz seksen bir yılında işgal edilecektir İngilizler tarafından ve Osmanlı Devleti artık yıkılmaya doğru gidecektir. Ta ki bin dokuz yüz dokuz yılında ikinci. Abdülhamit tahttan indirildikten sonra bu çöküş daha da hızlanacaktır ve Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Mondros Ateşkes Anlaşması'yla fiilen tarihin tozlu raflar arasında yerini alacaktır. Son olarak saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti resmen yıkılmış olacaktır. Önemli olan şu, burada bilmeniz gereken şey Berlin ve Ayastefanos anlaşmalarıyla Osmanlı Devleti'nin beli kırılmıştır.